Narda harnup güvesinin larvasını size gösteriyoruz arkadaşlar. Yumurtayı bırakıyor. Yumurtadan çıkan larva merkeze doğru gidiyor. Ondan sonra besleniyor. Ondan sonra çürüme yapıyor. Çürükçül böceklerin buraya gelmesiyle beraber burada aynı zamanda küf mantarları ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi hareket halinde. Şu Akdeniz meyve sineği veyahut da harnup güvesinin larvası olabilir. Hareket halinde. Narlarda ciddi bir sorundur bu. Onun için zeytinler, pardon narlar zeytin büyüklüğüne ulaşınca iki fungusit ve iki insektisit ilaçlaması yapılarak bu zararlıdan kurtulmuş olursunuz. Böylelikle narlarınız çürümez.